Herkese merhaba, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Nasılsınız, nasıl gidiyor yaşamlar? Sizin için hayat neler sunuyor, nasılsınız? Çok merak ediyorum. Bugün ben biliyorsunuz ki bireysel seanslarda insanlarla görüşüyorum. Onlarda yoğun olarak karşılaştığımız bu böyle endişe, kaygı, stres, geleceğin belirsizliğinin yaratmış olduğu baskı, sıkışıklık vesaire, bunları konuştuğumuz ve bunlarla ilgili rahatlama çalışmaları yaptığımız için belki sizlere de katkısı olur diye özellikle nefesi de kullanarak bu tür sıkışıklıkların arasından nasıl kurtulacağımızla ilgili olarak konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki nefes bizlere gerçekten yaşamı, yaşam dediğimiz şu anda var olmamıza neden olan şeyi getiren araç. Nefesimiz olmasa biz yokuz, değil mi? Dünyaya nasıl geliyoruz? Nefesle geliyoruz. Bir nefes alıp geliyoruz. Dünyadan nasıl göçüyoruz? Son nefesimizi vererek gidiyoruz. Yani her şey aslında o göremediğimiz, dokunamadığımız, aslında o hiç bilemediğimiz ama bizim bu bedende var olmamızı sağlayan gerçekten yaşam. Varoluşumuz, sonsuz varlığımız adına her ne demek istiyorsanız veriyoruz ve gidiyoruz. Bu kadar kolay. Bütün bir yaşam nefes alış ve veriş arasında geçiyor. Ve biz bunu gün içerisinde defalarca kere yapıyoruz. Nasıl muhteşem araçlara sahibiz? Bedenlerimiz, değil mi? Ne kadar farkına varıyoruz bedenlerimizin. Neye ihtiyacı var? Nasıl hissediyor? Bedenle bir arada olmak ne demek? Çoğu farkındalığı henüz oluşmamış insanlar hepsinin bir olduğunu zannediyor. Hem aynı zamanda beden olduğumuzu, hem düşüncelerimiz olduğunu, hem de sonsuz varlık olduğumuzu, hepsi bir. Farkında bile değiliz ve birçok kez zihnimizde yaşıyoruz, düşüncelerimizde yaşıyoruz ve çoğu düşüncenin bize ait olduğunu zannedip onun ötesinde bedeni unutuyoruz. Sadece öğrendiğimiz bilgilerle bu bedeni ve bu bedende yaşamayı seçiyoruz. Ama şu anda hepiniz fark edeceksiniz ki özellikle tüm dünyayı etkileyen bu süreci yaşadığımızda ne kadar alanda bir sıkışıklık, korku, kaygı, endişe hakim oldu, değil mi? Nereye gideceğini bilmiyoruz. Oysa henüz daha bu olay çıkmadan önce, bu pandemi olayı çıkmadan önce, ilan edilmeden önce yaşam herkes için akıyordu. Hep o gün gelecekti. Bir gün mutlu olacaktık. Bir gün eğlenecektik. Bir gün seyahate gidecektik. Bir gün, bir gün, bir gün, bir gün. Hiç gelmeyen o günlerin peşinde koşuyorduk. Ve gittikçe de tatmin olmaz hale gelmiştik. Gittikçe de Kalabalıkların içerisinde nasıl koşturduğumuzun farkında bile olmadan yaşamlarımızı tüketir hale gelmiştik. Niye yaptığımızı, niye o işte çalıştığımızı, niye o insanla mutlu olmadığımız halde hala birlikte olmayı seçtiğimizi, hep yapmayı istediğimiz ve bizi mutlu edeceğini biliyor olmamıza rağmen ertelediğimiz şeyleri niye ertelediğimizin bile farkında olmadan sadece günlük ritmin içerisinde koşturmaya devam ediyorduk. Nefes aldığımızın bile farkında olmadan, nasıl nefes aldığımızı söylemiyorum, nasıl nefes aldığımızı bile hiç bilmeden sadece otomatik pilotta hayatlarımızı yaşıyorduk. Peki ne oldu? Bum! Gerçekten tüm dünyayı çok derinden etkileyen ve bütün sınırların aslında hiçbir anlamı olmadığını bize çok net gösteren, insanların tamamını, dünya üzerinde var olan tüm insanları etkileyen bir süreçle karşılaştık. Günlerdir bununla ilgili haber bombardımanları var. Herkes bunu konuşuyor. Konuşmanın bize bir faydası var mı? Bütün mesele ne? Aslında kimiz, neyiz ve bu bedenlerimize ne kadar güveniyoruz? Bedenlerimizin ne kadar farkındayız? Bedenimizin gerçek ihtiyaçları ne? Bizim sonsuz olarak, sonsuz varlık olarak ihtiyaçlarımız ne? Bunun ne kadar farkındayız? Tabii ki kolay değil. Tüm dünya çalkalanıyor şu anda. Ciddi bir kaos var. Dünyada bütün ulaşımlar, seyahatler, uçuşlar durduruldu. Eskiden ne kadar kolaydı. Pat bir anda dünyanın öbür ucuna sadece bir seçimle, karar vermeyle gidebiliyorduk. İstediğimiz şeyi yapabilme şansımız vardı ama biz hayatlarımız içerisinde sıkışarak onlara sadece ulaşmaya çalışılacak bir araç gibi bekletiyorduk. Şu anda bu hale geldik. Peki nasıl sıkıştık? Niye sıkıştık? Niye böyle? Aynı dünya gibi değil mi? Yeryüzümüz, dünya gezegeniyle ilgili haberleri de dinliyorduk. İşte ozon tabakası delindi, hava kirliliği artıyor. Fütursuzca, düşünmeden dünyanın kaynaklarını kirletmeye, tüketim çılgınlığıyla dünyanın kaynaklarını yok etmeye devam ediyorduk. Ama dünya her zaman olduğu gibi kendisini yenilemeye devam ediyordu.
Etmeye devam ediyordu. Yani şeyi düşünün, benim oğlumla sohbetimde yıllar önceydi ama beni çok etkilemişti. Belgeselleri çok izlediğinden bahsetmiştim çocukken. Böyle mesela karnı doyduğu zaman ona en sevdiği çikolatayı sunsanız bile yemiyor. Ya da işte bir şekerleme ya da bir meyve yemiyor. Ve güzel bir alışkanlık bu, değil mi? Birçok insan farkına bile varmadan aslında sadece yememesi gerektiği için yemiyor ya da hayır diyemiyor, ya sonra bu fırsat verilmişken bana onu kullanayım ya da işte daha sonra böyle fırsatım olmaz diye istifçilik mantığıyla vesaire. Bunların hepsi öğrenilmiş bilgiler elbette. Yemiyordu. Ve böyle bir yemek konusunda konuştuğumuzda bana dedi ki, biliyor musun dedi, doğada hiçbir hayvan, en yırtıcısı bile, ki doğada bütün canlılar birbirlerinden besleniyorlar biliyorsunuz. İşte bir aslan ceylanı kovalıyor, ceylan bir başka şeyi, hepsi birbirinden besleniyor. Ve dedi ki, bir aslan dedi, eğer karnı aç değilse dedi, gözünün önünde bir ceylan bile olsa dedi, hareket etmiyor dedi. Gidip o ceylanı yakalamıyor dedi. Sadece aç olduğunda yiyor dedi. Bum. Biz insanlar ne yapıyorduk? Ne yapıyoruz? İhtiyacımız olmadığı, gerçekten ihtiyacımız olmayan birçok şeyi almak için hayatlarımızı her gün kendimizi unutarak sadece onlar için yaşamaya devam ediyorduk. Kimimiz de neden benim yok, niye olmuyor diye hayıflanarak, şikayet ederek, üzülerek, enerjisini başka türlü sıkıştırarak devam ediyordu. Sonuç itibariyle kimler mutluydu? Gerçekten var olduğu için şükredebilmeyi derinden, en derinden hissedenler. Peki kimler bunlar? Bunun nefesle ne alakası var? O kadar çok alakası var ki. Bakın düşünün, bir tehlike anında, burada bir gürültü olsa mesela, bir tehlike anında, bir anda deprem olduğunda veya bir anda başka bir şey olduğunda hepimiz ne yapıyoruz? <gasps> Nefeslerimizi tutuyoruz. Bir anda. Ve sonra o korkuyla, o endişeyle göğüsten nefes almaya başlıyoruz. Neden? Çünkü organizmamız gereği bir tehlike anında kaç, koş, kaç enerjisine giriyoruz. Buraya kadar her şey normal. Zaten ben o tehlike anında doğal nefes alıyorsam, diyaframımı kullanıyorsam, beni sakin yapan nefes alıyorsam işlemeyecek. Çünkü benim o anda o tehlikeden kaçabilmem için ona ihtiyacım var. Atladığımız şeyse biz O nefesi farkına varmadan tehlike geçtikten sonra da devam ettirmeye devam ediyoruz. Mesele zaten burada başlıyor. Tıkanıklık, sıkıntılar, kısıtlanmalar zaten burada başlıyor. Aslında her şey rayında ve yolunda ama biz hala koş, kaç nefesi almaya devam edip göğüs nefesini ya da işte o endişe nefesini kullanmaya devam ediyoruz. İşte burada gerçekten önemli olan nefesimizi dengelemek ve nefesimizi özellikle karın bölgesine getirerek nefes almak. Bakın şu anda evlerdesiniz. Herkes için değil elbette ama olanlar için özellikle ya da bu videoyu izliyorsanız sizi rahatlatabilecek bir nefes şekli. Oturun, ayaklarınız yerde olsun. Genelde ben yatarak tercih ediyorum ama seanslarda, normal koşullarda, herhangi bir anda yapabileceğiniz en güzel şey. Oturun ve bedeninizin rahatlamasına izin verin. Rahatlayın. Nefes alın, nefes verin. Ağzımızdan mı alacağız, burnumuzdan mı alacağız? Fark etmez. Sizin için neresi kolaysa oradan alın. Ama önemli olan şey özellikle karın bölgenize. Hatta şu kaburgalarımızın hemen altında, göbek deliğimizin altına doğru nefesi göndermeyi hayal edin. İmgeleyin. Bedeniniz yolu biliyor zaten. Çocukken bilmiyor muyduk? Çocuklar nasıl nefes alıyor? Karnından nefes alıyor. Çocuk gibi biz de biliyorduk. Ama ne oldu? Süreç içerisinde bunları unuttuk ve sistemimizde çok fazla koş, kaç, endişe enerjisinden işlediğimizde ve hayatımızdaki olaylara böyle tepki verdiğimizde onlar tıkanıklık olarak durduğu için öyle. Sadece kendinizi gerçekten çok böyle sıkıntıda hissederseniz, endişeli, korkulu, kaygılı, sıkışmış, kısıtlanmış, ne hissediyorsanız sadece yapacağınız şey oturun, ayaklarınız yerde ve nefesinizi karnınıza taşıyın. Ağzınız burnunuz dediğim gibi çok önemli değil. Sadece sırtınızın dik olmasına dikkat edin. Hani böyle kambur ya da işte hani eğri değil. Omurganızın düz. <clears throat> Omuzlarınızın aşağıda, boynunuzun daha dik. Başınızın boynunuz üzerine hiçbir ağırlık yapmadan durabilmesini sağlayın. Elleriniz rahat, el parmaklarınız, ayak parmaklarınız, ayaklarınız rahat. Bedeninizin her bölgesinin rahatlamasına izin verin. Ve şimdi burada bütün bu farkındalığınızla bedeninizde nerelerde gergin bölgeler varsa oraları rahatlatıp şimdi nefes alın. Yaşam. Ve aldığınız her nefesle Güzellikleri içinize alın ve o her neyse sizi endişelendiren, kaygılandıran, korkuya sevk eden, onun verdiğiniz nefesle gittiğini imgeleyin. Aldığınız nefesle masmavi bir gökyüzünün dinginliğini alın, korkunuzu verin. Aldığınız her nefesle güneşin sapsarı o enerjisini alın, korkunuzu, kaygınızı verin. Aldığınız o muhteşem nefesle yemyeşil bir ormanın taptaze havasını alın, o korkuyu, endişeyi verin. Aldığınız nefesle bir okyanusun serinliğini ve iyileştiriciliğini alın ve korkunuzu, kaygınızı verin. O her neyse o korku ve kaygı. Aldığınız her nefesle sevdiğiniz bir çiçeğin bütün o güzelliğini içinize alın ve korkunuzu, kaygınızı verin. Aldığınız her nefesle sevdiğiniz, yüreğinizden coşkuyla sevdiğiniz bir insanın sevgisini yeniden içinize alın ve korkunuzu, kaygınızı verin. Aldığınız o nefesle o hep hayal ettiğiniz neşeyi ve mutluluğu alın. Korkuyu ve kaygıyı nefesinizle verin. Ve sorun bu dinginlikte. Bugün benim için hangi mucizeler var? Ve alın o mucizeleri içinize, verin korkuyu ve kaygıyı. Ve bedeninize teşekkür edin. Ve varlığınıza teşekkür edin. Ve nefesinize teşekkür edin. Olduğunuz muhteşemliğe alın, kabul edin. Aslında hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece ve sadece her şeyin gelip geçtiğini alın, kabul edin. Ve hepsi bizim için.
Nefesinizde kalın. Lütfen bunu yapın, buna ekleyin. Siz ne biliyorsunuz? Sizin o muhteşem iç bilişinizle farklı ne biliyorsunuz? Farklı ne olabilirsiniz? Herkesten farklı. Ne biliyorsunuz? Onu bugün bu güzelim dünyaya sunmanız için ya zamanı geldiyse, ya zamanı şimdiyse. Bu arada mutluluğu elde etmekle ilgili çok güzel online sınıflarım oluştu. Bunu rutin olarak, düzenli olarak yapmayı seçtik. Eğer katılmak isterseniz de lütfen aşağıya yazacağımız bilgilere ulaşın ve online sınıflarımızdan birine mutlaka katılın. Gerçekten sadece bir seçim, biliyor musunuz? Yaşadığınız her neyse, acı, üzüntü, ıstırap, sıkıntı, evet onlar da bizim için ama bir seçimle bunların üstesinden gelebilecek kadar da güçlüyüz. İşte o gücümüzü alıp kabul etme, o nefesimizi alıp kabul etmek bizim bir seçimimizle. Evet, birlikte neler mümkün? Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Nefesinize sağlık, nefesimize sağlık hep beraber. Tekrar görüşmek üzere. Bu arada abone olmayı unutmayın ki size her yeni video yayınlandığında bilgi gelsin. Beğenirseniz de sevinirim. Yorumlarınız varsa da beklerim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.